Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nvidia Driver güncelleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize de başlayalım. GeForce Experience uygulamasını yükleyin ve açın. Sonra sürücüler bölümünde güncelleme yapmak istediğiniz ekran kartını seçin. Karşınıza çıkan pencerede mevcut sürüm ve yeni sürümü karşılaştırabileceksiniz. Eğer yeni bir güncelleme varsa yükle butonuna tıklayarak güncelleme işlemi başlatabilirsiniz. Yani burada Nvidia Driver sürücü olarak güncelleştirme yapmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu adımlar sizlerin driver'ınızın yani sürücünüzün güncellenmesini sağlayacaktır. Tüm Nvidia modellerinde bu seçenek yer almaktadır. Bunu söyleyelim sizlere. Sadece yapmanız gereken ekrandaki adımları takip etmek ve bu driver'ı kolaylıkla güncelleştirmek olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.